Arkadaşlar merhaba, sosyal içerikli makale çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte Political Identification isimli başlıklı makaleyi okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Political Identification, politik tanımlama. Political systems are subsystems of a larger society. Politik sistemler daha büyük bir topluluğun alt sistemleridir. These subsystems, bu alt sistemler, are lasting and continuing, yani uzun ömürlü ve süre giderlerdir. Yani uzun ömürlü ve devam eden alt sistemlerdir. Ya da uzun ömürlü ve devam eden modellerdir. Patterns of behavior, davranış modelleridir. Şimdi bu davranış modellerini tanımlıyoruz. Which are related to power, ki bu modeller power, authority and rule, güç, otorite ve yönetim ile ilgilidir. Rule'u kanun, kural, yönetim gibi alabilirsiniz. As the discipline of political science developed, bu as burada dikçe dikçe anlamında. Çünkü iki cümle arasında böyle zamanla ilgili bir ilişki var. The discipline of political science developed. Politik bilim disiplini geliştikçe scholars da işte bilginler, studied, filozoflar daha doğrusu scholars, studied the patterns of countries, ülkelerin modellerini incelediler. In Western Europe and North America, Batı Avrupa ve Kuzey Amerika'da. These states, bu devletler, had established, burası past perfect, geçmişin geçmişi. Yani bu incelemenin öncesinde olduğu için, geçmişin geçmişinde olduğu için past perfect. These states had established boundaries, bu devletler sınırlar tesis etmişlerdi, kurmuşlardı, oluşturmuşlardı, establish o anlamda. Şimdi sınırları tanımlıyoruz. Which separated them from other states having their own control. Ki bu sınırlar kendi kontrollerine sahip olarak onları diğer devletlerden ayırıyordu. Separate, ayırmak demek. The continued existence of these states, bu devletlerin sürekli varlığı, continue sürekli demek. Depended on, dayanıyordu. The individuals, bireylere bağlıydı. Within the state identifying with it, yani Identify with özdeşleştirmek demek. Kendisini onunla yani devletle özdeşleştiren devlet içerisindeki bireylere dayanıyordu. However, yine de ya da bununla birlikte it could be observed that gözlemlenebiliyordu ki, burası modal'ın pasifi. Could be ve fiilin üçüncü hali. Gözlemlenebiliyordu ki within these states, bu devletler içerisinde were smaller groups, küçük gruplar vardı. Şimdi grupları tanımlıyoruz. Who possessed some aspects of culture, ki bu gruplar kültürün bazı yönlerine, aspect yön demek, sahiptiler. Possess sahip olmak. Parantez içerisinde de bunları açıklıyor. Language dil, religion din, a common history ortak tarih ve bunun gibi diyor. Ve bunları bir tekrar tanımlıyor which'le. Which were, ki bunlar were different from other groups, diğer gruplardan farklıydı within the state, devlet içerisinde. And also different from that culture, ve aynı zamanda o kültürden de farklıydılar. Şimdi de kültürü tanımlıyoruz. Which the state considered characteristic of itself, ki bu kültürü devlet kendi karakteristiği olarak kabul ediyordu. Consider düşünmek, tasarlamak, kabul etmek demek. Ethnic groups are those, etnik gruplar şunlardır. In which the individual members, ki bu grupların içerisinde birey olarak üyeler consciously share, bilinçli olarak paylaşırlar. Some aspects of common culture, ortak kültürün, common ortak ya da yaygın demek, bazı yönlerini paylaşır. These cultural aspects, bu kültürel yönler include içerir, language, dil, religion, din, personal attitudes, kişisel tavırlar and values ve değerler, lifestyle, yaşam tarzı, patterns of interaction, etkileşim modelleri and other social behavior ve diğer sosyal davranışları içerir bu kültürel yönler. Political scientists, politik bilim insanları frequently, yani şöyle politikayı inceleyen bilim insanları ya da politika bilimi alimleri diyebilirsiniz. Frequently sık sık, sık bilim insanları, yani politika bilimi bilim insanları. Frequently sık sık give the name nation, ulus adını verirler. To these groups, bu gruplara verirler. Especially özellikle if their ethnic quality is the same as. Eğer onların etnik özelliği aynıysa, neyle aynıysa, that of a state, bir devletinkiyle aynıysa, şimdi o devleti tanımlıyoruz ki bu devlet presently exist, şu an itibariyle mevcuttur, or has existed in the past elsewhere in the world, ya da dünyada başka bir yerde geçmişte var olmuştur. People of Chinese origin, Çin kökenli insanlar, for example, örneğin, living through Southeast Asia, yani Güneydoğu Asya çapında yaşayan Çin kökenli insanlar örneğin, Güneydoğu Asya çapında, but outside the boundaries of the state of China, ama Çin devletinin sınırlarının da dışında yaşayan Çin kökenli insanlar are members of the Chinese nation, Çin ulusunun üyeleridir. Yani bunlar Güneydoğu Asya çapında yaşıyorlar ama Çin devletinin de sınırları dışında yaşıyorlar. Ama bunlar nedir? Çin ulusunun üyeleridir. A state, bir devlet, on the other hand, diğer taraftan, has fixed boundaries, sabit sınırlara sahiptir. Within which, ki bu sınırların içerisinde, it is completely independent, o tamamen bağımsızdır, and is governed, ve burası da geniş zaman pasif, ve yönetilir, by tarafından. Ne tarafından? Whatever form of governmental institution has developed historically. Tarihi olarak her ne tür yönetim, evet, her ne tür yönetimsel kurum formu, şekli geliştiyse bunun tarafından yönetilmektedir. Ve bununla ilgili örneklendirmeler var. Her ne tür dediği democracy, monarchy, demokrasi, monarşi or any other ya da herhangi başka bir tür. Of the more than 100 independent states in the world, dünyadaki 100'den fazla bağımsız devletten, of bu anlamda, only sadece a very few, çok azı, could be said, çok azının söylenilebilir. Burası pasif çünkü. To consist of a single ethnic group, tek bir etnik gruptan oluştuğu söylenilebilir. Of these, bunların arasında Japan is the most outstanding example. Japonya en çok ön plana çıkan örnektir. Therefore, bu nedenle the term nation state, ulus devlet terimi, which is widely used by historians, ki bu terim tarihçiler tarafından geniş çapta kullanılır. Tarihçiler tarafından, political scientists, politika bilimcileri tarafından and other social scientists ve diğer sosyal bilim insanları tarafından. Is not a correct description, doğru bir tasvir değildir bu, of very many existing states, var olan devletlerin pek çoğu için.
In the 19th century, 19. Yüzyıl Avrupa'sında, Europe, the doctrine that every state should consist of a single ethnic group, evet, her devletin tek bir etnik grubu içermesi gerektiği doktrini, and that every ethnic group should have a state was developed, ve her etnik grubunda should have a state, bir devleti olması gerektiği doktrini was developed, geliştirildi. This doctrine is a dangerous one. Bu doktrin tehlikeli bir doktrin. Since, çünkü most states, birçok devletler ya da devletlerin çoğu, are multi-ethnic, çok etnikli yani çok etnik kökenli, within their fixed boundaries, kendi sabit sınırları içerisinde. And the changing of boundaries, ve sınırların değişmesi, can only be accomplished, accomplish başarmak, becermek demek, ancak başarılabilir by war or conquest, savaş ya da fetih ile. Burada tire ile de bir açıklama var. Patterns of behavior which most states and international organizations wish to avoid. Bu savaş ya da fetih de davranış biçimleridir. Patterns of behavior ki bu davranış biçimlerinden most states, birçok devlet, and international organizations ve uluslararası organizasyonlar wish to avoid, kaçınmayı dilerler savaştan ya da fetihten. This alarming and subversive, bu alarm veren ve yıkıcı doktrin was strongly advocated, güçlü bir şekilde savunuldu, by the American President Woodrow Wilson, Amerikan Başkanı Woodrow Wilson tarafından, in the peace talks following World War the First, Birinci Dünya Savaşı'nı mütakiben yaptığı barış konuşmalarında. As the doctrine of self-determination of peoples, peki ne olarak bahsedildi bundan konuşmalarda? The doctrine of self-determination of peoples, halkların kendi kendine belirleme, yani halkların kendi kaderlerini belirleme doktrini olarak. The end of World War II, İkinci Dünya Savaşı'nın sonu, brought up the collapse of the empires, imparatorlukların çöküşünü getirdi. Hangi imparatorlukların? Of Great Britain, Büyük Britanya, Germany, Almanya, Fransa and Belgium ve Belçika. Among others, diğerlerinin arasında.
Yani başkaları da var demek istiyor. And the doctrine of self-determination, ve kendi kaderini belirleme doktrini, self-rule, kendi kendini yönetme, was again supported, tekrar desteklendi, by colonial peoples, işte sömürge toplumları tarafından ki bunlar who found themselves, kendilerini buldular, freed from their imperial rulers, yani imparatorluk efendilerinden özgür kalmış buldular. Freed, kurtulmuş buldular. Freed from their imperial rulers. Yani sömürge toplumları kendilerini yöneten imparatorluklardan kendilerini kurtulmuş buldular. Following the World Wars, dünya savaşlarını mütakiben, there was a rise of sharper ethnic or quasi-ethnic identities. Bir yükseliş vardı. Of sharper, keskin etnik ya da yarı etnik kimliklerin bir yükselişi vardı. In many of the older states, işte birçok daha eski devletlerde. Since World War II, İkinci Dünya Savaşı'ndan beri, particularly özellikle ethnic conflict, etnik çatışma has been more severe, daha şiddetli oldu in many states, birçok devlette, than class conflict, sınıf çatışmasından daha şiddetli oldu. The concentration of an ethnic minority, bir etnik azınlığın, minority azınlık demek, yoğunlaşması within the boundaries of a state, bir devletin sınırları içerisinde bir etnik azınlığın yoğunlaşması may be the result of a number of political factors, işte çok sayıda politik faktörün bir sonucu olabilir. Military conquests, askeri fetihler may bring about, beraberinde getirebilir ya da doğurabilir. Changes, değişiklikler doğurabilir in boundaries, sınırlarda. Which resulted in an ethnic group being separated from the main body of the group, ki bu sonuçlandı bir etnik grubun ayrılmasıyla, being separated from the main body, ana vücuttan ayrılmasıyla, of the group, yani grubun ana bünyesinden ayrılmasıyla sonuçlandı. Some of the ethnic minorities, bazı etnik azınlıklar may be the result of migration, göçün bir sonucu olarak ortaya çıkabilir. The remaining people of old colonies, eski sömürgelerin işte geriye kalan insanları may also account for da aynı zamanda karşılık gelebilir, account for the existence of minorities within states, yani geri kalanı da devletlerin içerisinde işte varlığını sürdüren azınlıklara karşılık gelebilir diyor. Onlardan oluşur yani.
Most of the ethnic minorities, etnik azınlıkların çoğu around the world, dünya çapında, have been struggling, mücadele etmekteler, to become independent states, bağımsız devletler olmak için, since the end of World War II, İkinci Dünya Savaşı'nın sonundan beri. And many have resorted to force, ve birçoğu güce başvurdu. Resorted to force in attempt to, çabasıyla güce başvurdu. Ne çabasıyla? Gain that end, bu sonu elde etme çabasıyla. In fact, aslında several ethnic minorities, birkaç etnik azınlık have succeeded in this, bunu başardı. An ethnic group consists of a number of individuals, çok sayıda bireyleri içeren bir etnik grup. Nasıl bireyler? Who identify with other individuals, diğer bireylerle özdeşleşen and share one or more bonds which are of significant value to all, ve hepsi için kayda değer bir değer olan bir ya da daha çok bağları paylaşan ve diğer üyelerle özdeşleşen çok sayıda üyelerden oluşan bir etnik grup diyor. <laughs> Şimdi <clears throat> tabi baştan geldik, sondan tekrar gittik. Burayı bir toparlayalım. An ethnic group consists of a number of individuals. Bir etnik grup çok sayıda bireyden oluşur. Ki bu bireyler identify with other individuals, diğer bireylerle kendilerini özdeşleştirir and share ve paylaşırlar. One or more bonds, bir ya da daha çok bağı, hepsi için kayda değer öneme sahip olan. One of the most powerful of these bonds is language. Bu bağlardan en güçlü olan bir tanesi dildir. Language is the most basic of all human cultural elements. Bütün insani kültürel elementlerin en temelidir. Through language, dil vasıtasıyla, yoluyla each individual, her bir birey establishes his own particular identity, kendi özel kimliğini tesis eder, oluşturur. The I, ben kelimesi, which indicates his existence, yani oluşturduğu özel kimlik nedir? Bendir. Ki bu onun varlığını gösterir. Also through language, aynı zamanda dil vasıtasıyla, dil yoluyla he establishes his contact, o bağlantı kurar with others, diğerleriyle, who are like him, onun gibi olan diğerleriyle. Kimdir onlar? We, bizdir yani.
All outsiders, bütün yabancılar, dışarıdan gelenler yani strangers, yabancılar, or enemies ya da düşmanlar are designated by they, they kelimesiyle belirlenir. Onlar kelimesiyle belirlenir. Religion is another powerful shared interest which keeps groups of people united. Din, insan gruplarını bir arada tutan, birleşik tutan, keep tutmak, sürdürmek bir diğer güçlü ortak ilgidir. However, buna karşın a shared religion and a shared language, ortak bir din ve ortak bir dil by themselves, kendi kendilerine, do not, yani tek başlarına, do not ensure, sağlamazlar, that people will identify with each other, yani insanların birbirleriyle özdeşleşmesini tek başlarına sağlamazlar. The countries of North America and the Middle East, Kuzey Amerika ve Orta Doğu'nun ülkeleri, for instance örneğin, share the Arabic language, Arap dilini paylaşırlar, and the Islamic religion ve İslam dinini, yet yine de they do not identify with each other. Birbirleriyle bütünleşmezler, özdeşleşmezler. These states, bu devletler do not share a common historical background. Ortak bir tarihi geçmiş, background geçmişi paylaşmazlar. And many of their traditions ve onların geleneklerinin çoğu and values ve değerlerinin date to geri gider, kadar gider. The time before the Arab conquest, yani Arap fethinden öncesine kadar gider geriye, and differ greatly ve büyük çapta da farklılık gösterir. Başka bir videoda görüşmek umuduyla hoşçakalın arkadaşlar.